Ee, çok rahat ol. Çok relax. Evet. Hiç korkma.
Yapacağım galiba.
Evet. Tamam. Eski haline git. Şimdi sana enerji yüklemesi yapıyorum. Tamam. Şimdi tamam. Şöyle bana doğru dön. Şimdi ne yaptığımızı bir e, görelim. Ee, şu kolunu bir kaldırır mısın lütfen? Sağ ayağını kaldır ya da sol ayağını fark etmez. Sert tut kolunu. Sert. Uuu, bayağı bir enerjini yükseltmişiz. Şimdi enerjini biraz daha yükselteceğim. Önce düşüreyim, sonra yükseltelim. Şöyle biraz yan tarafa devam et. Tekrar şey yap. Şimdi enerjini indireyim. Kaldır yana ayağını bir zahmet. Sert tut kolunu. Ne oldu? Gittin değil mi? Şimdi enerjini yükseltiyorum. iki, üç. Sert tut. Sert tut. Artık devrilmiyorsun. Enerjin yüksek olsun. Bir bana doğru. Şimdi bir auranı düzeltelim. Ellerini yan tut. Şöyle. Tamam. Şifa olsun. Şifan bol olsun. Gayet güzeldi. Teşekkür ediyorum.